Kaledeki çoğunluk. Fernando Muslera. Şu yeryüzünde futbolu en güzel onun memleketlisi anlattı: Eduardo Galeano. Hakemi de en güzel o tarif etti, golcüyü de, kaleciyi de. Galeano der ki kaleci için, o yapayalnızdır. Oyunu hep uzaktan izler, hedef mekanından ayrılmaksızın üç direğin arasında idamını bekler. Fernando Muslera. O idamını bekleyenlerden değil, o kalecileri özgürleştirenlerdendir. Ve o yapayalnız da değildir. Çünkü o sadece renktaşlarının değil, tüm renklere gönül verenlerin hürmetini kazanmıştır. Nasıl hak etmiştir bu saygıyı peki? Kazanmasını da kaybetmesini de bilerek. O da futbol denen oyunun gerçek ruhuna hürmet ederek kazanmıştır insanların hürmetini. Kalesini goller kadar kibre de kapatmıştır. Adının karşısına sözlüklerde mütevazı da yazılabilir. Fernando Mütevazı. Nice goller kurtardı. Nicesini de yedi. Hani en kötüsünden de, tüm büyük kaleciler gibi. Ama kat'a şüphe edilmedi onun kalitesinden ve de klasından. Taraftar ki gol yediğinde üzülür ama o golü Muslera yemişse kendisi için üzülmez, Muslera için üzülür. Her maç kadrolar açıklandığında bakılmayan tek mevkidir onunkisi. Ezberden bilinir bir numaranın onun olduğu sağlık sıhhat oldukça. O da kalede öylesine değil, bir abi gibi, dahası bir abide gibi durur. Kaleci için yalnız adam dese de Galeano, Muslera varlığıyla takımını çoğaltıyor. Sahadaki 11 kişi sanki 22 kişi oluyor. Yokluğu da şairin dediği gibi cehennemin öbür adı oluyor elbet. Yine Galeano der ki, gol futbolun bayramıdır. Golcü mutluluklar yaratır. Kaleci ise bozguncudur. Oyun bozandır. Muslera, Galeano'nun bayram gibi insana coşku veren satırlarının da bozguncusudur. Yani Muslera, hemşerisinin kaleci için yazdıklarının da çoğunu bozar ve çürütür.
Misal şeklen olsa da ruhen sahadaki hiçbir futbolcu Muslera'ya sırtını dönemez. Öyle ya, zaferlerde ilk ona koşulur. Çünkü bizzat o zaferlerin baş mimarıdır. Ve onun hatalarının affı da mümkündür. Değil bir, iki üç maçı mahvetse bile. Hatrı büyüktür. Hak edeceği vefa sınırsızdır. 2011'de geldi. Futbola son noktayı da bu topraklarda koymak üzere attı imzayı. Başkan onu anlatırken birçok sayı telaffuz etti. Oysa hiç gerek yoktu onu anlatmak için matematik yapmaya. Sadece Fernando Muslera demesi zaten çok ama çok şey anlatır taraflı tarafsız herkes için. Kaledeki asıl yalnızlıksa o gittiğinde oluşacak. Çünkü efsanelerin yeri kolay kolay dolmaz. Yıllar geçse de.